Evet, iyi akşamlar. Daha doğrusu iyi geceler. Saat şu anda 23:20. Kar küreme çalışmaları devam ediyor. Şehir merkezinde. Evet. Beklenen kar bayağı geç gelmişti. Ve oldukça da maşallah güzel yağdı. Evet, bugün Kızılay'ın aracı da buradaydı. Bağış yapıldı. Kan bağışı. Temizlik görevli arkadaşlar iş yerini yaptılar. Aşağılara doğru gidiyor temizliğe. Sanırım şarjım bitmek üzere. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler. Evet.